Öldürdün değil mi adamı?
Kime?
Şahin Cigali.
Ya bak doktor. Hani yetti değil mi bu öldürdüm öldürdüm falan filanlar. Değil mi? Yapma. Tamam zoraki de olsa aileye katıldın. Eyvallah. Ama aile mahremiyeti diye bir şey var. Öyle her duyduğunu gördüğünü ona buna konuşmayacaksın, anlatmayacaksın. Yapabilseydin yapardın. İpimi çekmeye gittiğin gün niye çekmedin? E yapmadın, böyle devam et işte, güzel gidiyorsun. Bak artık kafamızda kurşunlar da uçmayacak. Hastaneye gitmek istediğinde hastaneye de gidebilirsin, sıkıntı yok. Eyvallah yani. Ama artık canımı sıkacak şeyler yapma. Tamam mı?
Sen böyle ben ne yapabilirim, ne yapamam? Bana bir liste ver. Ben ona göre yaşayayım hayatımı. En iyisi o.
Onu kendin keşfetsen, kendin. Öyle daha kalıcı oluyor. Sen şimdi söyle bakayım bana. Öyle hani diyordun ya. Ya sen öl gel ya öldür gel diye. Ne oldu? Niye koştura koştura geliyorsun? Hayırdır yani?
Hayır, hayır.
Hayır atların alnına yazılmıştır diyorum, anlamıyorlar. Oğlum diyemedim mi? Ha? Diyemedim mi abimin talimatı var otur oturduğun yerde diye?
Adamın üstüne gitme, ben ısrar ettim.
Ben senin kadar ısrarcısını görmedim ha doktor. Fazla ısrar can sıkar, uyandırayım seni.
Ne yapıyorsun, tehdit mi ediyorsun?
Aferin. Aferin, anladın.
İyi. Allah'ım sen.
Bir şey mi dedin?
Yok bir şey demedim. Sürekli başını böyle nasıl belaya sokuyorsun onu anlayamıyorum.
Boşuna uğraşma.
Keyfimden uğraşmıyorum.
Yapma o zaman. Otur oturduğun yerde. Niye casusculuk oynuyorsun sen?
Ne oldu sempatik? Niye gülüyorsun? Sesin arıyordu seni. Ne oldu, geri döndün mü sesine?
Nereye gidiyoruz abi?
Hastaneye.
Ne oldu? Dikişlerin mi açıldı?
Yaram iyi. Selam var sana.
Aleykümselam.
Niye geldik buraya şimdi?
İş yerin diye biliyorum.
Yani burayı soyduktan sonra benim için anlamı biraz değişti tabii.
Heyecan yaşandı, fena mı? Abinin hayatını kurtardın hem. Söylenme bu kadar.
Ferhat sana bir şey söyleyeceğim.
Hep bir şey söylüyorsun doktor. Söyle. Söyle.
Sen niye getirdin buraya beni onu söyle.
E biraz da normal insanların hayatını kurtar.
Sen ciddi misin?
Sen beni hep ciddiye al doktor. Hep. Yürü.
E bir dakika, sen böyle benim peşimde mi dolaşacaksın sürekli?
Bakacağız bir çaresine. Şimdi vazgeçmeden yürü istersen.
Tamam yürüdüm.